Arkadaşlar selam. Türkiye'de yine bir ilke imza atıyoruz. Bu görmüş olduğunuz kamera, boroskop kamera. Bunun benzerleri Türkiye'de var ama bu şekilde oynar başlıklı, yani sağa sola %100 oynar başlıklısını ben görmedim. Yurt dışından özel getirttirdim bunu. Gerçekten mükemmel, harikulade bir ürün. Bu ürün ne işe yarıyor bu kamera? Motor içini görebiliyoruz. Özellikle subapları, özellikle egzoz subaplarını net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi bizim sorunumuz nedir? Ustaya gittiğin zaman, servise gittiğin zaman işte subapların arızalı diyebiliyorlar. Tabii biz ne yapıyoruz? Kompresyon testi yaparak bunu aslında tespit edebiliyoruz. Şimdi daha pratiği çıktı. İşte bu boroskop kamera ile motorun içine bunu salıyoruz ve subaplarında ne var ne yok hepsini görebiliyoruz. Bu kamera önemli, bu tespit önemli. Çünkü motor üst kapağı açıldıktan sonra arkadaşlar servisler, ustalar mutlaka subapları değiştiriyorlar. Bu noktada çünkü subaplarda deforme az da olsa mutlaka oluyor. Açılmışken de bu masrafı yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bugün bir subabın değişmesi aracına göre 10 bin lira ile 30 bin lira arasında değişebiliyor. Dolayısıyla başından tespit yapmak çok önemli. Şimdi bu kamera ile, boroskop kamera ile tespit nasıl yapıyorum? Bakın gelin gösterelim size. Arkadaşlar uygulamayı yapacağımız aracımız Megane 4 110 bin kilometrede. Şimdi uygulamayı nasıl yapıyoruz? Bujileri söküyoruz önce. Bujilerin oradan kamerayı yollayacağız. Şimdi bu noktada bizim teknoloji uzmanımız ve bu kamerayı bize aslında tavsiye eden ve bulan da Buğra uygulamayı yapacak. Şimdi anlat bakalım nasıl yapıyoruz?
Abi sen de şahane açıkladın zaten daha önce. Bunu genelde kompresör testiyle yapılıyor.
Evet.
Fakat subaplar düzgün, segmanlar kötü çıkınca bu sefer yine kompresör testi kötü çıkıyor ama subaplar sağlam olabiliyor.
Aynen. Kesinlikle. Bir de abi kapak açıldı mı değiştireceksin abi.
Değiştiriyorsun abi ya. Açılmışken değiştirelim yani.
Aynen abi. Ne yapıyoruz? Bujileri söküyoruz. Motorun soğuk olması gerekiyor. Bujileri söktüğümüz kanaldan kamera ile giriş yapacağız. Evet Buğra.
Aynen öyle. Şu anda birinci silindirin bobinini söktük, bujisini söktük. Şu anda buji kanalından içeriye giriş yapıyorum.
Arkadaşlar girdiğimizde önce pistonun yüzeyi önümüze geliyor tabii ki. Bakın şu anda up geldi.
Evet. Silindirin tepesini gördük abi.
Bu arada silindir yanması ile ilgili de yorum yapabiliyoruz.
Pistonun tepesini gördük. Evet, şu anda biraz araç yağ yakmış. Karışım problemi olabilir. Çünkü silindirin köşelerinde de çok hafif gördüğünüz gibi erimeler olmuş.
Aynen. Bu araç 113 bin kilometrede arkadaşlar. Çok uzak bir ilden geliyor. Bize subaplar değişecek diye geldi. Yani ustası bu aracın subapları yanık, değişecek diye geldi.
Evet. Şimdi
Kapak açmadan gelmiş. Şimdi bakalım.
subapların kaderini göreceğiz.
Şimdi geldik subaplara.
Evet.
Bakın kabak gibi görünüyor.
Kabak gibi.
Yani sanki subaplar ve motor kapağı önünde gibi. Bakın arkadaşlar subapları net görüyoruz buradan. Evet abi.
Egzoz subaplarını görüyoruz.
Bakın burada abi hiçbir şey yok.
Abi iyi haber.
İyi haber. Herhangi bir deformasyon yok.
Subaplarımız sağlam.
Zaten problem olduğu zaman şu subapların kenarlarında kırıklar, deformasyon, açıklık oluyor. Buradan hava alıyor. Kompresyon testinde de bunu kaçak olduğunu görebiliyoruz. Bu aracın arkadaşlar bakın bunlar siyah olanlar egzoz subapları. Şu beyazlar emme subapları.
Subaplarda hiçbir sorun gözükmüyor.
Hiçbir sorun yok. Bu arada biz dördüne de bakmak zorundayız. Dört silindire de şimdi bakacağız. Birinci silindirde herhangi bir sorun, sıkıntı yok.
Sorun yok. Bir de örnek olması açısından dördüncüye girelim abi.
İyi haber. Bakalım.
Dördüncü silindire giriyoruz.
Bakın bu da diğer silindir. Girdiğimizde konu anlaşılacak. Arkadaşlar kameranın en önemli özelliği çok oynak. Yani her tarafa bakabiliyor. Silindir içerisinde her yöne dönebiliyor.
Evet abi. Tepedeyiz yine. Bu silindirin durumu biraz daha kötü. Silindir tepesi çok hafif bir deforme var.
Aynen.
Karışım hatası olduğunu düşünüyoruz. Fakir karışımı olmuş olabilir.
Aynen.
Şimdi kamerayı çeviriyoruz abi.
Bu araca bir benzin temizleyici önerebiliriz aslında.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu piston içerisini temizlemesi açısından.
Subaplar da kabak gibi gördük tekrardan.
Bakın subapla. Ya abi inanılmaz ya. Yani sanki motor...
Ya üzerindeki yazıyı okuyoruz ya.
Heh.
3RA.
Yani sanki subaplar şu anda önümüzde kapağı almışız gibi net bir şekilde görüyoruz. Kapak açılmadan.
Aynen öyle. Subaplarda hiçbir sorun yok.
Evet, müjdeli haber bu.
Bu şekilde sorunsuz.
Şimdi bu arkadaşımızın arabasında bir titreme vardı. Yani böyle subaplar evet sanki gidik gibi bir titreme vardı.
Aynen. Sorunu başka yerde arayacağız.
Şimdi sorunu başka yerde arayacağız.
Buji olabilir, bobin olabilir.
Subaplarda değil. Ateşleme olabilir, LPG sisteminin olabilir. Buna detaylı bir şekilde bakacağız.
Sadece bu arada pistonun içine de değil. Burada manifoldu da söktük. Subapların buradan
Bakın yaklaş hemen şu bir de ters açıdan bakın buradan şimdi baktığımızda bu da evet emme subapları görebiliyoruz.
tepelerini de görebiliyoruz. Subapların üst kısmı, emme subapları bunlar. Burada herhangi bir problem olduğunda da görmemiz mümkün. Bu şekilde motorun görülmesi, girilmesi zor. Bakmak için illa kapağın sökülmesi gerektiği durumlarda biz böyle abi 2 dakika bile sürmedi. Şak diye görüyoruz.
Aynen. İlerleyen dönemde bu kamerayı arkadaşlar araçların katalitik konvertörlerin kontrolünde de uygulayacağız.
Aynen.
Katalitik konvertör gerçekten bozuk mu? Bunu kamera yöntemiyle bulabileceğiz.
Turboların içine bakılır.
Bravo. Turboların içine bakılır. Turbo çatlakları çok net görülür.
Doğru, aynen öyle.
Arkadaşlar çok gereksiz masraf yapmanızı istemiyoruz. Dolayısıyla gerçekten arızayı bulmak çok önemli. Dolayısıyla bizim çok faydalanacağımız ve faydalanmaya başladığımız bir aletimiz artık oldu. Bu kameramız boroskop kamera ve artık müşterilerimizin hizmetinde. Hayırlı olsun diyorum. Gereksiz masraf yapmamak adına çok önemli bir aleti kazandırmış olduk. Araç sahibine de geçmiş olsun.
Aynen öyle abi. Geçmiş olsun. Zaten bir şey yokmuş. Abinin korkmasına gerek yok.
Bir şey yok. Korkmasın, tertemiz.
Subapları kafaya almış aslında o. O kadar masrafa gireceğim diye.
Aynen. Bu arada Ağrı'dan geliyor bu araba. Yani Ağrı'dan kalkmış gelmiş sağ olsun.
Hakikaten Ağrı'dan geliyor.
O zaman araç sahibine geçmiş olsun. Türkiye'ye de hayırlı olsun. Görüşmek üzere.